Sence benim umurumda mı veya ben ne kadar umursuyorum yani? Benim hep üstüme geliyorlardı zaten.
Peki beni umursuyor mu?
Ay annem burada kuruluyor içine içine. Her gün eskiden izlemiyordu. Yine bırakmıştı. Şimdi tekrar beni izlemeye başladı. Arıyor. Bu sana şunu demiş duydun mu? Şu sana bunu demiş duydun mu? Çıldırtıyor beni.
Susmayacaksın.
Ya anne neden konuşayım? Üşeniyorum.
Saçmalama.
Vallahi üşeniyorum. Cevap vermeye, böyle kavga etmeye çok üşeniyorum.
Bu şeyin sinsi bakışları. Neydi o kızı? Ferda Nur. Allah'ım bu kadar sinsi bir göz, böyle bir sinsi bakış olamaz ya.
<laughs> Annem villayı basacak.
Yılan gözlü.
Kuruluyor, sürekli kuruluyor ya. Neyse, ikinci sezonun kızları yine birinci sezona göre tabii ki daha iyi. Onu da görmüş olduk. Gitti. Ne, elinde ne sallıyordun sen? Ne yaptın?
Bakın.
Ha bakın.
Elimi oğlumu açacağım. Açarken de maske maske bak.
Yarım saat oldum ben açalı.
Rabia sen o şeyi, altın maskenin paketini neden açtın?
Altın maskenin paketini kullanacaktım çünkü.
Ben senin cildine uygun değil dedim. Takipçine hediye edecektim.
Uygun dedi. Uygun dedin.
Hayır.
Onu yap dedin.
İnci maske uygun dedim. Altın maske yağlı cilt için.
Ne bileyim ben altınla incinin arasındaki farkı anlayabilecek durumda mıydım sence o anda?
Açılmış paket oldu. Hediye edecektim onu.
Bir şey olmaz. Lütfen <clears throat> bir benle arkadaş. Gidelim. Şampiyon sen olacaksın. Tabii ki ben olacağım. Ay artık film izlemeyeceğim. Böyle yayının hiçbir şeyi kalmıyor. Tam uyumaya yakın açıyorum böyle 15-20 dakika gelip çıkıyorum. Azıcık daha durayım, ondan sonra yarın böyle 2,5 saat süren film değil de 1,5 saat süren bir romantik komedi açacağım. Ondan sonra geleceğim, adam akıllı konuşalım. Kırmızı elbise Çilek Sokak'tan ama artık kalmadı. O geçen sezondan da tükendi. Çünkü geçen sezon da çok almışlardı. Ben paylaşmıştım.
Trendyol'da var ya.
Trendyol'da yok o.
Aynısı yok da aynı model var.
Ya aynı model var da aynısı yok. Ben de şampiyon olabileceğime çok inanıyorum. Çünkü kadro öyle aman aman bir kadro değil benim gözümde yani. Öyle anne. Çok iddialı rakiplerim mi var sanki öyle beni zorlayacak? Yok. Ben bu sefer göreceksiniz. Eskiden böyle çok sırf jüri beğensin diye şeyler deniyordum böyle. Değişik değişik şeyler deniyordum. Bu sefer tamamen kendi tarzıma göre giyiniyorum böyle. Genç, fresh. Makyaj bile yapmıyorum bazen. Kendi makyaj malzemelerimden makyaj yapıp çıkıyorum.
Ama diğer kızların sponsorları var. Destek.
Umut Bey en son dedi ki bir dedi yani adam akıllı makyaj yap da öyle çık dedi. Ondan gittim pembe far sürdüm <laughs> öyle düşünün yani. Makyajımı şöyle yapıp çıkıyordum hemen.
<clears throat> Arayamam. Ben de gidiyorum. Zaten yatacaktım. Kirpiğim kalmadı kalmadı. Yarın 11 gibi falan, 11'e de yetişemem büyük ihtimal. Yarın da erken açacağım. 11-12 gibi açarım. Bir bakayım dedim ne oluyor ne bitiyor. Ben gidiyorum. Gitmeye 2 dakikada. Ben duşa gireceğim. Makyajımı sileceğim. Duşa gireceğim. Maske yapacağım. Yarınki giyeceğim kıyafeti alışverişte ayarlayacağım. Ben yatağa girdikten sonra uyumam 1,5 saat sürüyor zaten. Bir de bunun stok kısmı da var. Instagram'da orada burada.